Bakıver neler neler bıraktı maziye bir bakıver neler neler bıraktı.
Ahsen, hoş geldin. Hemen yanıma alayım ve eğer kendisi de arzu ederse Sayın Bülent Ersoy'la başlamak istiyorum yorumları almaya.
Ee, geçen haftaya göre e, çok çok daha iyiydi. E, belli ki e, çok e, çalışmışsınız, üstünde durdunuz. Zaten e, Süheyla Hoca ile de konuştum. E, o da söyledi hep. Çok çalıştılar, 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 çalıştılar dedi. Efendim, e, e, tabii çalışınca her şey olur. Hüzzam makamı çok zor. Hüzzam'ın o mi bemolü tabii çok zor. Onu öyle, o içindeki e, evç, o öyle, hakeza. Efendim, e, yani daha da çok da daha iyi olacak inşallah. Ben dedim Süheyla'ya, e, keşke Hüzzam seçtirmeseydin Süheyla, onu istedi dedi. Süheyla da çok naiftir, fazla bir şey söylemez ama e, fena da değildi yani.
Hocam, siz Hüzzam'ın, siz Hüzzam'ın kraliçesisiniz.
Ben çok severim.
Sizin karşınızda Hüzzam bir eser okuyup sizden bu cümleyi bile duymak benim için şereftir, onurdur. Ben zoru seçtim. Size layık olmaya çalıştım. Bütün jüri üyelerimize layık olmaya çalıştım.
Ee, iyi ettin.
Süheyla hocama çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz Onur hocama çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz bize çok gerçekten
Benim de çocuğum, benim de üstadem, e, Allah uzun ömür versin, sağlık, sıhhat versin. Büyük Müzeyyen Senar hep öyle der. Hüzzam okuyamadıktan sonra, hüzzam basamadıktan sonra geçmiş ola El Fatiha der. Hüzzam basamayan olmaz. Çünkü bu çok ayrıcalıklı bir makam. Efendim, e, Müzeyyen Hoca da e, hüzzamcıdır. Ben de hüzzamcıyımdır. Bu konuda mütevazı olamayacağım. Hüzzamı iyi basarım ben.
sizden geçtim hocam zaten. Evet, çok, çok.
<laughs> Peki, hadi bakalım.
Hocam siz
E, girişte keşke o serbest bölümde e, bazı sesler daha farklı basılabilirdi. Yani ömrümüzün son demi girerken. Sonra meyan gayet iyiydi. E, devamında yine zemine inerken, hüzzama yönelirken, zemine inerken biraz daha iyi olabilirdi. Ama e, yapıda, yapında e, iyi bir yorumcu özelliği var. Şu anda tekrar okusan mutlaka o yanlışları düzelteceğine inanıyorum. Ayrıca bu eserin bestecisi çok sevdiğim bir üstadımız, Allah gani gani rahmet eylesin. Onun Silemezler Gönlümden'i de var. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini var. Bunları ilk olarak e, sevgili Muazzez Abacı'ya beraber Kervan Plak'ta ben yönetmiştim, yapmıştık. Geçen defada da, geçen haftada da bir şey söylemiştim, yanlış anlaşılmış galiba. Sevgili Ahmet Özsan'a e, Avni Anıl'ın o eserini albüm olarak yaptığımı söylemiştim. Gazino ile ilgili, ben gazinoyu pek bilmem. E, albümle ilgili söylemiştim ama yanlış yorumlamışlar bazı arkadaşlar. Gazino edebiyatını bilmediğimi, ne gereksiz konuştuğumla ilgili bazı cümleler olmuş. Üzüldüm ama yanlış anlaşıldığım için e, üzüldüm ayrıca. Çünkü ben albüm olarak söylemiştim. Ahmet Özsan'a e, ilk olarak o eserleri beraber çalışmış yapmıştık.
Hatırlıyorum ben de.
Yani benim Türk müziğine çok büyük emeğim var. Yalnız solist olarak değil, besteci olarak değil, yapımcı olarak, yorumcu, enstrümanist olarak, aranjör olarak vesaire.
Yapımcı olarak.
Çok emek verdik.
Siz Karadeniz'imizin
Senin kervan değil miydi
Yanlış
gururusunuz
Orhan?
anlaşılma herhalde.
hocam. Siz
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Orhan senin kervan değil
Karadeniz'imizin.
E, berhudar
miydi?
Orhan Gencebay için kocaman bir alkış.
ol.
Bütün jüri üyeleri için.
Sağ ol.
Bülent hocam için lütfen.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aynen doğru.
Ben senin e, hatanı düzelteceğine inanıyorum ama şu anki duyduğuma göre notumu sekiz olarak veriyorum yavrum. Ama iyi, senin çok iyi, iyi bir yorumcu olduğunu söylüyorum ısrarla.
Peki. Peki.
Tamam hocam.
Serdar.
Evet, e, Hüzzam, yani Hüzzam'ın daha kolayı olmaz da hani hocamın yanında daha kolay. Gezdiğim dikenli aşk yolları mesela Hüzzam değil miydi? İşte mesela daha böyle bir yörük bir şey seçilebilirdi yani. Kesinlikle laf etmiyorum. Hani gez, gezdiğim dikenli aşk yollarında. Ya o daha böyle belki de notaları tam basar Orhan Baba'dan da.
Ama Kadri Şençalar
He.
Ben kolaya kaçmak istemedim
evet ama işte o biraz
Ha bravo, bravo.
Serdar Bey. Ben e, konservatuar okuduğum için, sekiz yaşından beri de nota eğitimi aldığım için eğer eleneceksem de evet usta bir parçayla ki hocamın karşısında, Bülent hocamın karşısında.
Ha, baba şarkı okuyayım dedin, evet. Ama işte ama işte adli bütünlerde serbest bölümde iki üç tane entonasyon oldu. Onu da Orhan, mesela Bülent Hanım söylemek istemedi galiba. Yoksa söylerdi. Orhan Baba söyledi mesela. Keşke onlar olmasa. Sırf puanı o düşürdü. Yoksa sekiz değil bu, bu yorumun hakkı. Ha, bir daha tekrarlasan olmayacaktır bunlar. Tamam, sözümü geri alıyorum. Hüzzam'ın zorunu seçtin, başardın. Ben de sekiz veriyorum. Sırf o hatalar.
Kötü değil.
Bence de zaten bu hafta eğlenmezsin gibime geliyor. Çünkü ağzın <laughs> maşallah çok güzel laf yapıyor. <laughs> Ee, onun için ben de e, Orhan Baba e, konuşurken vallahi o söylemeden sekiz buçuk vermişim.
Ben on dokuza mı yapsam acaba?
Teşekkür ederim.
Nasıl yapsam? on dokuza doğru mu götürsem?
İşte sekiz buçuk.
Olmaz, öyle bir numara yok.
Ne? Sekiz o zaman.
Ben otuz dört, öyle mi otuz? Peki. Peki <laughs> tamam oldu. Ya otuz üç ya otuz dört diye ben bir şekilde
Gene de gitmen Burcu Hanım, gene de
Bu hafta gitmez canım.
tamam peki.
gitmemesi gereken, kalması gereken
Aynen.
Evet evet, beklenen seslerden.
lezzetli seslerden biri bence.
Peki ama ben buçukları bir üst rakama taşıyorum, öyle söyleyeyim de. Sekiz
Yalnız bir
Aman Burcu Hanım, siz aman beni övmeyin.
buçuklar bende dokuz. Yok hayır hayır ben yok öyle bir şey.
Biliyorsunuz sıkıntı oluyor.
Ben puanlarla ilgili sadece.
Aman hocam. Aman aman.
yalnız bir konu çok önemli. Bunu atlamamak gerekir.
Buyurun.
Bakınız ne dedi. Geldim buraya ama e, geldiğim gibi gidebilirim de, fakat giderken en azından e,
Hı hı. Ama iyi bir parçayla gitmek istiyorum.
Efeli gideyim.
okulumun e, çatısının altında yetişen efendim e, bir e, sağlam bir eleman olarak e, okuluma ve bana yakışır tarzda eserlerle en azından gideyim dedi. Çok önemli. Sekiz verecektim, dokuz veriyorum.
Ah, tamam o zaman toparlamış olduk. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Ah seni yerine, arkadaşlarının yanına. Güzel bir parça bizimle birlikte olacak şimdi. Güzel de okuyan bir isim. Sıradaki eser hepimizin çok sevdiği bir parça. Dertler Benim Olsun. Eserin söz ve müziğine imza atan isim de jüri üyelerimizden biri olan Orhan Gencebay efendim. Eseri seslendirmek üzere de Mesut alkışlarınızla karşınızda.